Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Survival Games'in ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Zaten sadece chest açtım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi unutuyorum yani. Yani bir kere daha demiştim, yine unuttum. Yani o zaman bir şey anlamamıştım chest'im. O zaten çıkmamıştım. Onu karıştırmayalım oraya. Yani vurmaya başladığımda şu eve gideceğim ben. Çünkü o zaman chest'i açarken yani zaman kaybedeceğim. Chest'i açmadan önce. Kılıç. Ah, güzel. Biraz daha öldük. Güzel. Şunu öldürsün. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Aleyküm selam, selamun aleyküm. Hayırlı işler Antep kızların aldı bir bela. Adam noob mu ne? O adamı kaç kere vurdum öldü. G G. Durumumuz şu an kötü. Kılıcımız taş kılıç olsa zaten iş bizde. Şuradan bir tane arkadaş var. Onu öldürelim. Az öldürmeyeyim yani ölecek. Şurada biraz kılıç güçlenmem lazım. Şu an onun taş kılıcı full iron bir olmuştur yani. Şaka, şaka demiyorum. Full iron bir olmuştur. Çünkü orada bayağı bir küçük tane chest var. Oraya, oraya, eski rota ya. Oraya artık artık eskiler, eskiciler gidiyor artık. Güzel. Tamam. Gelsin şimdi gelsin. Taş kılıcımız var gençler. Çok güçlü şu anda. Ki birinci bölümünde arkadaşlar arıza olmuştu. Yani oyun dondu. Minecraft Pocket Edition durdurulmuştu yani. Zaten çok az kişi kalmıştı. Ben de video yaptım. Kanal şu ana kadar yani sana kaç abone olduğumuzu bilmiyorum. Yani YouTube'e yazınca kanalımız çıkmıyor. Yani bayağı bir kişi abone olamayacak yani. Onu üzülüyorum. Ancak yani ilk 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 videom bayağı bir yani biraz sabah, hani bir iki gün sonra o şey aklımda şey yapar. O video ama video diyorum yani şimdi çektiğimiz bugün yani üç beş altı üç bayağı bir video çektik yani acayip video çektik. Zaten biliyorsunuzdur. Bayağı bir video çektik gerçekten. Bunu da çekelim. Bu da Survival Games'in ikinci bölümü bu. Takım Hunger Games bayağı bir çektik. Şu an server tanıttık. Yani kanal şu ana kadar güzel gidiyor da yani abone olmasına yani kötü olmuş o şey ya. Yani çıkmıyor. Bunu yani yorumlara yazarsanız lütfen çok sevinirim gerçekten. Neden çıkmadığını. Arkadaşım Ege Bakan zaten biliyorsunuzdur. O ya Ege Bakan diye kanalı vardı. İki tane kanal açtı. Birisinin şifresini unuttu. Birisi de İşte birisini şu anda hmm, ben çekiyorum yani şu anda. O kanala devam etmeyeceğiz. Belki ederiz yani hiç bilmiyorum. Yani etmeyeceğiz büyük ihtimalle. Yani şu anda altı gün en son en son bugün video çek en son altı gün çektik. Bugün bayağı bir video çektim. Yani izleyenler bayağı bir güzel izlerler yani. Bugün bayağı bir video gibi. Saat şu anda bir. Yani şu anda hiç kimse uyumadı. E gene biz kardeş değiliz arkadaşlar. Bugün bizde kalıyor zaten on beş tatil. on beş tatilde yani zaten bir haftası geçti, bir haftası kaldı. Yani ben saati bir bu saatte çıkıyorum yani. Hani oda baskını olsa kusura bakmayın. Zaten şu an oda baskını hiç oda baskını. Ah ceza yenilen oda baskını olmaz. Şimdi ortaya gidelim. Burada gelebilir, kusura bakmayın. Adam geldi. Adam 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 adam. Sen kimsin lan? Tahta baltalı. Adam yürek mi yemiş? Ay yememiş. G G. Bot çıktı zaten o da. Önemli değildi. Adamın kılıcı yok. Yazık. Vallahi acıdım şu an. Heh, varmış. Lag var bende. Adamı öldüreceğim. Hı. Türk galiba. Türk arkadaştı. Selam buradan ona. Yok, Türk arkadaşıymış. Benim kılıcım ne? Ha, taş kılıç. Güzel. Tamam. Ortaya gidelim biraz. Şey, ay bunu yiyelim. Şey yiyelim. Şunu yiyelim. Uf, kaç adam kaldı? Video. Çok da kalabalık gitmek istemiyorum. Sonra bize aynı kılıç. Güzel. Team diyor. Team olmayın kardeşler ya. Ya team oldular. Team dedi bir şeyler diyorlar. Ne yapıyorlar? Team olurlarsa sıkıntı büyük. Ama güçlüyüm ya. Öldürürüm ya galiba teamleri. Full iron iron kılıcı yani şu anda full iron olduk. Güçlü, güçlü, acayip güçlü şu anda. Ya bir diamond kılıç yapsak. Bunu alayım güçlenmesin yani şu anda oyun, şu anda oyunun en güçlü şeyi iron chestplate. O yüzden onu alıyorum ben. Bakın gördüğünüz gibi alıyorum. Iron pantolon da çıktı yani iron setleri alıyorum ben. Şey setler olacak aslında.
Ok var. Atıyor mu? Ha, doğru, takım Hunger Games yani. Var takım Hunger Games çektik. G G. Bu da öldü, bu öldü, bu öldü, bu öldü. Bu da öldü, tamam. G G. Diamond'ım. Diamond'ım vardı. Ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Uf, şurada iki tane adam var. Onları da kesersek yani canımı bir gıdım biraz atamadılar. Bence onlar şeydi. Hı, tamam, onları da öldürürüz. Kaç kişi kalır? Üç kişi. Ama noob galiba ya. Ne yaptım da ben? Aha. Adamla dört tane adam öldürdüm. Adama birisi vuramadı ya. Nooblar. Görünmez miyim neyim ya? Görünmezsem kötü olur ya. Böyle hi- hile gibi bir şey olur. Da işte ne yapacağız ki? Ha, iki kişi kaldık. bir versus bir. Diye video çıktı gençler. Güzel. İkinci videomuzdu bu. Konuştuk bu videoda sadece. Yani kanal hakkında. Artık videolara konu da ekleyeceğim. Yani konulu böyle sadece oynamayacağız. Konu da ekleyeceğim videolara. YouTube'da galiba dört bin abone. Hah, başlıyor. YouTube'da alamayacağım ben hayatımda. Çünkü reis, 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 reis. G G. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz yazarım ben. Benim bitiş yok noktam var. Şöyle bitiriyorum ben hep videoları. Şöyle gidelim gençler, videoyu bitirelim. Ne yapıyor bu ya? Hmm, diyor. Telefon kullanımda da. Hah, telefon kullanımda ben. Neyse gençler, şöyle duralım. Şurada bitireyim ben de. Oo, Full Iron da güzel oldu he. Full Iron da bitireceğiz. Şuraya çıkayım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve görüşmek üzere.